Merhabalar herkese. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün bizim hayvanların çok sık geldiği ama benim ilk defa geldiğim bir yerdeyiz. O kadar güzel bir yer ki burası. Ben çok beğendim. Burası da normalde yazı tarafı. Bu tarafa geliyorduk ama ben buraya hiç gelmemiştim. Çok güzel. Şöyle size gezdireyim burayı. Bugün bizim misafirlerimiz var. Misafirlerimizle beraber geldik. Bugün biraz normalden daha kalabalığız merada. Görünmek isterlerse beraber videoya devam ederiz.
Ben 25 istemem. 25 vermezdim ben. 22 verirdim yani.
Bizimkiler her günkü birbirlerine dana satma pazarlığını yapıyorlar. Bugün kim kime ne satıyor bakayım.
Bana Kadir'i satmaya çalışıyor, benden o çok çirkin, almam ben. <laughs>
Çirkin diye bir şey yok. Benim hayvanlarıma çirkin diyemezsin.
Çirkin.
Oğlum tulumba istiyor benden.
Tulumbayı mı? Tulumbayı herkes istiyor.
Evet.
Bir tulumbayı 1000 kişi ister, bir kişi alır.
Ama ben 42 bin lira veriyorum. <laughs>
Oğlum benim malım senin malın. Sıkıntı yok.
Öyle olmuyor şimdi. 42'ye satma. <laughs>
Peki sen boğaçı satmayı düşünüyor musun babana?
Ben bu açı 25'ten aşağı vermem. Ama bu açı ben alacak olsam 22'den fazla <laughs> vermem.
<laughs> Evet, şey derler ya bir memleketliye bir şey satmak istediği zaman ya da almak istediği zaman alırken mi satarken mi diye pazarlık yaparlarmış ya.
Kayserili diyor.
Kayserili mi?
Satarken biliyor.
<laughs> Evet. Kayseri'ye selamlar. <laughs>
25 vermek istemem. 22 son. Ben de 22 alırdım yani.
Ama bunları çayıra çıkarttığımız iyi olur biliyor musun? Yani hani biraz
Bugünkü misafirlerimizden bir tanesi oğlum. Biraz kiren falan toplayalım dedik, erik toplayalım dedik ama bu sene bir şey olmadığı için.
Biraz böğürtlen.
Evet, biraz böğürtlen.
Biraz kiren.
Evet, hepsinden azar azar.
Biraz erik.
Olsun, Allah bereket versin.
Sirkelik, elma, armut.
Evet, elmalardan sirke yapmayı düşünüyorsun.
Birkaç ceviz.
Kadayıf. <laughs> O hiçbir şey yapmaz. O benim en sakin kızım. Sen geç en iyisi.
<laughs>
O senin elinde kovayı gördü ya, yem zannetti. Oğul kızım burada yem ne arar? Sana buraya bir de yem mi taşıyacağız biz? Uy, kıyamam ben sana. Abi korktu senden değil mi? Abi alışkın mı?
Furkan şu çamların dip tarafına gittiğim ya gölgeliklere.
Ne için?
Kiren için. Geçen sene ben orada bir kirenden birkaç tane yedim ya.
Bak Şaban nerede var biliyor musun? Şu dereye aşağı su akardı.
Su yok ki orada.
Baktın mı?
Yok artık su falan kurumuş ana, su falan yok orada.
Yok ya.
Bizim misafirlerimizden bir tanesi de annem şu anda. Elmas annem. Eşimin annesi oluyor. O bize burayla ilgili bilgiler veriyor. Eskiden kendisi burada yaşadığı için ama görünmek istemediği için onu çekmiyorum, değil mi anne?
Ha.
<laughs> Annem şimdi videoda görünmek istemiyor. O konuşacak, ben başka yerleri çekeceğim. Ne yapardınız anne buralarda?
Buralarda bahçe derdik. Anşaba yemek hazırlardı, yol yapıyorlardı. Yazdan aşağı doğrudan, doğutlardan doğru yol geliyordu bu aşağı.
Evet.
Yol yaparlardı. Bizim süreçle yemeği abicam falan rahmetli. Anşaba yapsın derlerdi. Bu anşaba güzel yapardı yemeği bile.
Eli lezzetliydi değil mi? Ayşe abla yaşıyor mu şu anda, hayatta mı?
Yaşayamam, o da hasta ya.
He, Allah uzun ömür versin.
O da hasta.
Allah şifa versin.
Ondan ki. Ayakta gene de kendi işini kendi görüyor da.
Hayır.
Evet.
Yani rahatsız yani.
Hayır.
Anladım.
Yürü.
Azarlı oğlum, azarlı.
Öyle yol yaparlardı.
Bak konuma
Öte taraftan yol yaptılar.
Lan.
Hep o hazırladı. Bir sürü milletin yemeğini hazırladı.
Yürü.
He he.
Çok hazırladıydı.
<laughs> Furkan ineklerden korkuyor.
Lan.
<laughs> Alışık olmadığı için.
Yürü. Yürü.
Ne oldu lan sana?
İneklerden ne korkuyorsun yavrum?
Ya oyun oynamak istiyorum, havam.
Korkma oğlum, onlar sana bir şey yapmaz, korkma.
Gel.
Ya yorulmuşum burada oynayayım dedim.
Orada yemek hazırlarken Anşaba burada yemek hazırlıyor, ala
Furkan baktı mı bu keçiye?
He he.
gidilirdi. Ondan sonra biz de burada bahçede Sadık Kadem, Hanife babam, bizim hacı, kayınlam, ben, dört karı burada bahçelerini kazardık onların.
Evet. Evet. Ne oldu oğlum? Hep sinekler mi konuyor senin yüzüne? Ne yapalım o sinekleri? Ne yapalım?
Ana selam bu muydu, öteki miydi?
Anne şu Kadir Paşa'nın annesi kurbanda kesildi.
He.
Sonra şu Moka'nınki, ama şu diğer süt oğlanın kaburgaları kırılmıştı. Ondan sonra onu kesmek zorunda kalmıştık.
He, onun için değil ya. Yavrum,
O en baştaki, şu ilerideki.
anasız kaldı diye.
Tabii. Diğerleri de işte kurbanda annesiz kaldı.
İyi bunlar da güzel hayvanın karnı doyar.
Evet. Ben buraları işte bilmiyordum. Buraları biçmişler. Böyle otlarını almışlar.
He.
Sonra da kısaldığı için bunlar kısa otları daha çok seviyorlarmış ya.
Hı.
O yüzden demek ki buraya gelmeyi tercih ediyorlar. Oğluş, babaanne mi gelmiş oğlum? Oğlumun babaannesi gelmiş.
Gittin ki maşallah.
Ha, şekerpare yaptı, dinleniyor.
Bak otluyorlar işte.
Evet. Evet. Bu en son doğum yapan anne. Hı hı.
Öyle mi?
En son bu doğum yaptı. Yoncayı bu doğurdu.
Yok oğlum.
Maşallah çok sakindir bu.
Bunu şeyden aldıydınız herhalde değil mi?
O Safranbolu'nun bir köyünden almıştık ya.
He he, Şaban'la ikiniz aldıydınız.
O. Hı hı.
Ha.
Şu şekerpare de onun kızı.
Nankısı kızı?
Şu yatan var ya ileride.
Ha, yatan mı?
Hı hı, o onun kızı.
Ha. Hayvanı küçükten gördüğü için biliyor, seviyor ya, onun için yoksa.
Evet. Evet.
Öyle olması eder mi?
Muhammed de okul uzaktan eğitim oldu ya, Muhammed de ondan sonra gördü bizim bu hayvanları. Yoksa onun dışında Erzurum'da okuyordu Muhammed.
Ha, o da öyleydi değil mi?
Hı hı, buraya geldikten sonra, uzaktan eğitim olduktan sonra böyle hayvanlara karşı bir ilgisi oldu. İşte ondan sonra o da boğaçı aldı. Şimdi çok seviyor hepsini de.
Köpek de sever, şey de severler ondan sonra uşakla alışınca.
Evet. Evet.
Sabah bir gün bir şey yaşıyorsa, emekli olsa şey Muhammed, hayvan ediniyor.
Hı hı. Evet, herhalde öyle olur.
Ediniyor. Yani böyle çok olmaz da iki tane, üç tane hayvan olur öyle yani.
Evet. Şimdi Güneş'le Göktuğ bile onları sevmeye çalışıyor, dokunmaya çalışıyor. Kayra mesela, Kayra daha 1 yaşında, o bile seviyor hayvanları.
Seviyor değil mi?
Hı hı. Yani biz onların zamanındayken falan, Güneş'le Göktuğ kadarken falan ben çok korkardım hayvanlardan. Ben işte daha 2 senedir hayvanların içindeyim. Çok güzeller ama.
40 bin kere maşallah. Allah nazardan saklasın Feyza.
Amin.
Bunların da şey bak buraya geliyorlar, gideceğiz diye hazırlanıyorlar yola.
Evet. Hı hı.
Nereden gidiliyor? Şu taraftan.
Herhalde şu taraftan, evet.
Ha, o yandan gidiliyor herhalde.
Hı hı.
Yavrum nasıl sevmezsin beni? Baksana şuna. Şıpır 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 şıpır.
Evet.
Bunları yeni mi koyuverdiniz?
Bunlar bu birkaç gündür gidiyordu da diğer iki tanesi en son Muhammed'inkiyle şu Yonca var ya anne, küçük Kadayıf'ın kızı, onlar bu üçüncü günü sanırım.
Ha, küçük daha.
Hı hı. Bunlar daha yeni çıkmaya başladılar. Evet, bu üçüncü günleri daha. Annesini hala emiyor o. Annesinin yanından ayrılmıyor, evet.
Emiyor mu?
Onun 4 ayı bitti.
Bunun anasının kızı.
O. Hı hı, Kadayıf onun annesi.
O mu? He, deminden yarıştı gittiydi.
Hı hı, evet.
Miledi de. Esasına Milaya görüyor musun?
Hı hı.
Yavrum nerede diye.
Evet evet. Çok sahip çıkıyor yavrusuna.
Çıkarlar.
Hı hı.
Yavrusuna sahip çıkarlar, çıkarlar. Herkesin yavrusu.
Evet.
Kızlar.
Ne oldu oğlum? Ne oldu?
Bu sanki kıza benziyor değil mi suratı falan?
Ben bunu böyle seyretmek için aldım. O kadar tatlıydı ki.
Buydu değil mi? Dur bir et tutuyor.
Evet, o Moka Paşa'nın oğluydu. Sen kaç sene hayvancılık yaptın anne?
Hı?
Kaç sene hayvancılık yaptın sen?
Ben ilkin kızılkan öyle hayvanların içinde durdum.
Evet.
Evlendikten sonra Cevizlere gelince işte baban ameliyat olacağım dedi. Süt alıyorduk başkasından. Köyden de ayrılınca hacı bizim kaynanam.
Evet.
Bir tane düve verdi. O düve de hamileydi sağdı. Onu sağdık ettik. Ondan sonra onu sattık, başka aldık büyük.
He he, anladım.
Öyle oldu. Gene de ameliyat oldu ya.
Tulumba ile Moka'nın arasında 20 gün var. Onlar bahçeye çıktıklarında da hep beraber geziyorlardı. Şimdi meraya çıktıklarında da beraber geziyorlar. Bayağı sıkı kanka oldular. En çok sevdikleri şeylerden bir tanesi de sarmaşık. Gördüğünüz gibi şekerpare sarmaşık cennetine gelmiş herhalde. Saat 5 oldu. Onlar da havanın kararmaya başladığını fark ettiler. Ve hepsi bir araya toparlanmaya başladılar. Sanırım eve dönüş yoluna geçecekler artık. Biz eve dönüş yolundayız. Artık size veda etme zamanı geldi. Ve ben ne gördüm? Yonca yine annesini emiyor. Kızım afiyet olsun sana, şifa olsun. Evet, diğerleri de sırada bekliyor. Boğaç, sana izin vermiyorlar değil mi oğlum? Yok, rahat vermiyorlar benim kızıma yine. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Bizi izlediğiniz için yine çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.